Endoskopi işlemi yemek borusu, mide ve 12 parmak bağırsağı ile ilişkili olabilecek yakınmaları olan hastalara öncelikli olarak yapılmalı. Bu şikayetler neler olabilir? Yukarıdan aşağı başlarsak kötü ağız kokusundan tutun, yutma güçlüğü, ağrılı yutma, reflü şikayetleri dediğimiz ağza acı su gelmesi, göğüs ortasında yanma, mide ağrısı, midede rahatsızlık hissi, hazımsızlık, şişkinlik, bulantı kusma, kilo kaybı, uzun süreli ishal gibi yakınmaları olan hastalarda uygulanması gerekiyor. Ancak bazen hastaların söz konusu şikayetleri olmayabilir. Bu şikayetleri çok hafif olabilir ya da başka şikayetlerle hekim arkadaşlara müracaat etmiş olabilir. Eğer o hastaların muayenesinde, laboratuvar tetkiklerinde, ultrasonografi, tomografi gibi görüntüleme yöntemlerinde mide, yemek borusu, 12 parmak bağırsak hastalığı düşündürecek belirgin bir bulgu varsa, örneğin kansızlığının saptanması, örneğin ultrason tomografide bir mide duvar kalınlaşması saptanması gibi durumlarda da endoskopi yapılması gerekir. Onun haricinde kimi hastada hiçbir şikayet olmayabilir ama ailesinde belirgin bir mide kanseri öyküsü var olabilir. Bunlar için de endoskopi yapılması gerekir. Takip açısından da endoskopik işlemleri hastanın daha önceki şikayetleri değerlendirdiğinde ülseri saptanmış olabilir. Midesinde polip saptanmış olabilir. Mide kanserine ilerleyebilecek bir mukozal değişiklik saptanmış olabilir. Bu durumda da düzenli aralıklarla takip için gene endoskopi yapılması gerekli olabilir.